Bölgemizde ve kentimizde gelişen turizm hareketliliğini, e, iki bin yirmi bir yılı bildiğiniz gibi zor bir süreç oldu bütün sektörler için ama TÜRSAB için de turizmciler için de öyleydi. iki bin yirmi bir yılında yapılan çalışmalar, değerlendirmeler ve önümüzdeki süreçte neler yapacağımıza dair kamuoyunu bilgilendirmek için e, sizlerle bir araya geldik. Bu sene TÜRSAB'ın ellinci kuruluş yıl dönümü. elli sene içerisinde Türkiye'ye oldukça turizm alanında değerli katkılar üretti. Bildiğiniz gibi TÜRSAB'ın amacı seyahat acentacı mesleğinin ve faaliyet alanının temeli olan Türk turizm sektörünün gelişimine katkıda bulunmaktır. Bu bağlamda e, sektörde yaşanan gelişmeler ve karşılaşılan sorunlara ilişkin tüm konuları aynı zamanda kamuoyuna aktarmakla da yükümlüdür. TÜRSAB hem yönetim hem de denetim görevi üstlenerek seyahat acentalarının belli bir hizmet kalitesinde hizmet vermesini sağlamaktadır aynı zamanda. Ayrıca turizm konusunda kurduğu meslek lisesi ve eğitim kurumları ile turizmciler yetiştirmek için faaliyetlerini yürütmektedir. TÜRSAB Güney Marmara Bölge Temsil Kurulu olarak iki bin yirmi bir yılı faaliyetleri hakkında şöyle kısa bilgilendirmeler yapacak olursak toplamda iki yüz yetmiş dört farklı etkinlik gerçekleştirdik ama önemli olan başlıkları sizlerle paylaşacağız. Basın bülteni içerisinde detaylar mevcuttur. Uluslararası bölge tanıtımına oldukça önem veriyoruz. Yani Bursa'nın artık e, oturmuş olan Arap pazarı dediğimiz pazardan biraz daha farklı pazarlara yönelmesi konusunda çalışmalar yapıyoruz. Çalışmalarımızın tek başına olması bir anlam ifade etmiyor, güç de yetmiyor buna. Bu doğrultuda başta Bursa Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, ilçe belediyelerimiz, e, otelcilerimiz, rehberlerimiz, aşçılar, gastronomiyle e, uğraşan derneklerimiz ve tüm turizm paydaşlarımızla beraber e, Bursa'da yeniden bir turizmi reorganize süreci başlatmış bulunuyoruz. Ana pazar olarak Orta Doğu ülkeleri Kuveyt ve Katar'da, yani bu pandemi dönemi içerisinde, Balkan ülkelerinden Yunanistan, Bulgaristan, Bosna Hersek, Romanya, Makedonya, Kosova, Sırbistan, Avrupa ülkelerinden Almanya, Fransa, Polonya, Uzak Doğu Asya ülkelerinden Güney Kore, Endonezya, Malezya, İran, Hindistan, Rusya ve Ukrayna ki onu da belki sorular gelir konuşacağız. Latin Amerika ve Kuzey Afrika ülkeleriyle iletişim ve ilişkilerimizi başlatmış durumdayız. Pandemi döneminde her ne kadar bu ülkelerden turist gelmese de biz Bursa olarak kendimizi bu ülkelerde sürekli tanıttık. Uluslararası ajanslarla beraber e, Bursa'nın turizm değerlerini, özelliklerini, neden Bursa'ya gelmesini sorularının hepsini gündemde tutmak için e, çalışmalar yürüttük. E, Ukrayna, Rusya, Kuveyt ve Katar'dan pandemi boyunca Bursa'ya turist akışı sağlandı. Ulusal ve yerel çalışmalarımızda ise Yurt içinden Bursa'ya daha fazla turist çekmek için özellikle TÜRSAB'ın otuz altı tane bölge temsil kurulu var. Buradaki e, kurullar aracılığıyla Bursa'ya yakın ve alım gücü yüksek e, şehirlerden info programları gerçekleştirdik ve bölge başkanlarını Bursa'ya davet ettik. Bu geliş gidişlerin elbette ki e, meyvelerini bu önümüzdeki yıl ve ondan sonraki dönemlerde alacağız. E, yapılan anket sonuçlarına göre Büyükşehir Belediyesi İstanbul'da bir anket çalışması yaptırdı. Yaklaşık beş yüz altı yüze yakın acenta Bursa'nın kültür turlarında öne çıkan bir şehir olduğu sonucu ortaya çıkmış oldu. Bu da ölçümlenmiş bir değer olduğu için sizinle paylaşma gereği hissettik. TÜRSAB olarak aynı zamanda tüketiciyi koruma, turlarımızın kaliteli şekilde yapılma e, konusunda sorumluluğumuz var. Yasal bir sorumluluk bu. Halkımızın mağdur olmaması için, turların, turizm hareketliliğinin kaliteli bir şekilde cereyan etmesi için kaçak turla ve kaçak faaliyetle mücadele ekiplerimiz var. Bunlar dijital ortamda denetimler yapıyorlar. Jandarmayla, polisle, e, vergi dairesi ve S G K görevlilere beraber Bursa'nın farklı noktalarında, Güney Marmara'nın farklı noktalarında e, denetimler yapıyorlar. Kaçak turla mücadelede de Bursa, Güney Marmara olarak Türkiye'de en çok denetim yapan ikinci bölge olarak e, seçildi. Daha doğrusu sonuçlar bunu ortaya çıkardı. Toplamda yüz otuz dokuz farklı noktada elli yedi bin dokuz yüz otuz bir adet kaçak tur e, incelemesi yapılmış. Yani bunlar hepsi kaçak tur değil tabii ki. Faaliyet denetimi diyelim bunlara. TÜRSAB'ın bu denetimlerinden dolayı son dönemlerde bu e, bahsettiğimiz kayıt, kayıt dışı fa, e, tur programlarında azalma olduğunu görüyoruz. Çünkü e, kaçak turda yakalanan işte bir otobüs veya e, bir mahalleden muhtar e, veya işte ablalar, teyzeler dediğimiz gruplar yakalanınca gelip biz legal olarak bunu nasıl yapabiliriz diye acenta açma yolunu seçiyorlar. Hukuka uygun bu şekilde e, acentalık belgelerini biz veriyoruz, sağlıyoruz. Eğer yeterlilikleri mevcutsa. Herkese de verilmiyor tabii bu belge. Ee, yine TÜRSAB Güney Marmara olarak sosyal sorumluluk projelerimiz de bizim için çok büyük anlam ifade ediyor. Özellikle yetiştirme yurtlarında kalan çocuklarımızın gezi, turistik e, seyahatler konularında e, onlarla birlikte olmaya, zaman geçirmeye çalışıyoruz. Uludağ, e, Ekstrem Park, e, Guhem Gökmen Avacılık e, Merkezi ve bunu benzer yerlerde birçok e, birliktelikler yaşadık bu kardeşlerimizle beraber. Pandemi döneminde azalan kan stokları sebebiyle yine meslektaşlarımız kan bağışında bulundular. Kızılay'la birlikte ortak çalışma yaptık. Alzheimer hastalık, hastalıkları ve Yakınları Dayanışma Derneği'nin Alzheimer Konuk Evi e, yapımına yine destek oldu TÜRSAB Güney Marmara. Yaz döneminde Ege ve Akdeniz'de çıkan yangınlar biliyorsunuz hepimizin e, yüreğini dağladı. Yine Bursa ve Güney Marmara ciddi bir e, destekte bulundu. Buradan jeneratörlerden tutun, E, birçok ihtiyaç malzemesinin hepsini tırlarla bölgeye gönderdik ve bundan dolayı da o bölgelerin yetkili mülki amirliklerinden hepiniz adına teşekkürleri aldık. Ee, bizim için üniversite, özel sektör işbirliği çok önemli. Üniversitede, Uludağ Üniversitesi'nde okuyan genç kardeşlerimizin meslek içinde eğitimi, iş içinde eğitimleri çok önemli. Bu doğrultuda danışma kurulu üyeliği de yapıyoruz aynı zamanda TÜRSAB adına. Burada okuyan arkadaşlarımızı fuarlara, turizm fuarlarına götürüyoruz. Yine çeşitli organizasyonların içerisine sokuyoruz. Turizm sektöründe uçak bileti I A T A dediğimiz bir sistem var. Bu e, ihtisas gerektiren bir alan. E, o konuda Amadeus'la birlikte ortak e, çalışma yapıp bu gençlerimize uluslararası sertifika almaları yolunda e, hizmet götürüyoruz. Bu çok değerli bir e, sertifika. Bursalı kardeşlerimiz de bunlardan faydalansın diye e, faaliyetlerimizi o doğrultuda da yönetmiş bulunuyoruz. iki bin yirmi iki yılında hedeflenen çalışmalar hakkında da kısa bilgilendirme yapmak istiyorum. Pandemi sonrasında özellikle şu son bir iki ay içerisinde çok güzel e, turizmde hareketlilikler, canlılıklar yaşanıyor. Ben hafta sonu Diyarbakır'daydım. Diyarbakır'da gastronomi turizm fuarına iştirak ettik. Bursa olarak da güçlü bir destek verdik. Orada standımız e, açıldı. Standımızda ilçe belediyelerimizden temsilcilerimiz de e, bulundu. E, yani Bursa'nın Güneydoğu'ya vermiş olduğu destek çok önemliydi. Biz aynı zamanda Bursa'daki acentalarımızın dış turlarda Güneydoğu Anadolu bölgesini kalkındırılması ve Doğu Anadolu bölgesini kalkındırması için özenle ricada bulunuyoruz. Ee, o anlamda Diyarbakır Fuarı çok önemliydi. Biz pandemi sonrasında iki bin yirmi iki yılı içinde daha etkin şekilde yerel, ulusal ve uluslararası etkinlikleri öne çıkartacağız. Bunlarla ilgili olarak yerelden başlamak istiyorum. Bir takım çalışmalar yapılıyor ama Bursa sanayi şehri olduğu için halkımızın henüz e, turizme ilgisi istediğimiz seviyede değil. E, bu iş dünyası da dahil olmak üzere, çeşitli meslek grupları da, kamu da dahil olmak üzere e, arzu ettiğimiz sıcaklığı yakalayamıyoruz. Dolayısıyla biz kendi şehrimizin turisti olarak bu dönem yola çıkacağız. İlk organizasyonumuzu da siz değerli basın mensuplarımızla beraber gerçekleştireceğiz. Bu aslında yirmi dört Şubat tarihinde yapılacaktı fakat hava, hava muhalefetinden dolayı yapılamadı. Şimdi Ramazan giriyor önümüze. Ramazan sonrası Mayıs ayında bunu gerçekleştireceğiz. Hemen akabinde iş dünyasına ayrı bir tur programı, fahri konsoloslukları ayrı bir tur programı, meslek örgütlerine ayrı bir tur programı, on farklı e, Program on farklı heyetle bunları gerçekleştireceğiz. Bunu daha sonra halkımıza yayacağız. Öğrencilerimize, okullarımıza, muhtarlıklar aracılığıyla mahalle sakinlerimize. Yani herkes Bursa'yı daha kılcal damarlarına kadar tanımış olacak. E, kamu ve kentin turizm paydaşlarıyla koordineli çalışmaları sürdürmeye artarak devam edeceğiz. Aynı zamanda Bursa'da bildiğiniz gibi bir turizm platformu oluşumu var. E, o e, turizm platformunun dönem koordinatörlüğünde TÜRSAB olarak biz yapıyoruz. Konular karışmasın diye o platformla ilgili şu anda herhangi bir açıklama yapmıyorum. Sadece TÜRSAB'la ilgili çalışmalarımızı ve hedeflerimizi aktarıyoruz size. Başta İstanbul olmak üzere İzmir, Antalya, Kayseri, Eskişehir, Konya, Diyarbakır ve Gaziantep'ten seyahat acentalarını Bursa'ya davet ederek kentimizin daha fazla iç pazarda e, turist almasını sağlamaya devam edeceğiz. Bu çok önemli. Yerinde inceleme olmadıktan sonra her ne kadar dijital ortamda yapılan tanıtımlar çok fazla ve maliyetsiz olsa da yani göz göze deneyimleyerek, dokunarak, işiterek e, hareket olmadığı müddetçe turizmde gelişmiyor. Yani turizm aslında bir yaşamadır. Bölgeyi yaşama, halkı yaşama. E, o açıdan dijitalleşme tabii ki e, gelecekte kaçınılmaz bir gerçek ama turizmde ne kadar tutacağını bilmiyoruz. Biz eski yönteme devam ediyoruz. Uluslararası organizasyon olarak Bursa'ya iki bin yirmi iki yılının, yani önümüzdeki bu ay Nisan ayı içerisinde Sri Lanka'dan bir heyet getireceğiz. Turizm turizmciler, tur operatörleri ve seyahat acentaları. Türk Hava Yolları, Güney Amerika Bölge Müdürlüğü ve Sri Lanka Büyükelçiliği ile beraber bu organizasyonu gerçekleştireceğiz. Sri Lanka ve Hindistan Bursa için yeni bir pazar olacak. Turizmde birden böyle taş, bir taş atıp kuşu ürkütemiyoruz. En az iki yıllık bir süreç gerekiyor. Yani iki yıl önce atılan tohumların şimdi yeniden yeşermeye başladığını görüyoruz. Bugün attığımız tohumlar da ileriki iki yıl içerisinde ve daha e, ileriki süreçlerde arta, artacak. Bunu hep beraber göreceğiz. iki bin yirmi iki Mayıs ayında yine Bulgaristan'ın Varna şehrine bir info programı gerçekleştireceğiz. Bulgaristan'la Yunanistan'la çok güçlü e, etkin çalışmalar yürütüyoruz. Bu bildiğiniz gibi bölgemiz bir Balkan e, pazarı. E, her ne kadar onlar bizden daha çok turist bekleseler de biz de onlardan aynı şeyi bekliyoruz. Bosna bizim için önemli bir değer, önemli bir şehir. Bosna'da yapılan e, yılda bir defa bütün dünya oraya toplanıyor. Srebrenica katliamıyla ilgili orada e, yürüyüşler yapıyorlar. Bursa'dan bu etkinliklere katılım oldukça az. Türkiye olarak oraya daha güçlü bir şekilde gitmeyi planlıyoruz. Genel merkez olarak da bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bursa Fahri Konsolosluğu aracılığıyla bildiğiniz gibi güzel bir e, burada e, oluşum var Bosna ile ilgili. E, hem Ayvazdede şenliklerine hem de diğer e, organizasyonlara daha fazla katılım sağlayacağız.
Orta Doğu ülkeleriyle olan çalışmalarımız devam ediyor. Ee, geçen hafta Kuveyt'te bir etkinlik düzenlendi. sekiz yüz elli kişilik bir alım heyeti orada vardı. Turizmciler ve yatırımcılar olarak. Ee, bu pazar artık oturmuş bir pazar olduğu için aslında bir de turizme çok katkı sunmayan bir pazar olmaya başladı. Ee, şöyle ki gelenler burada ev alıyorlar, mülkiyet elde ediyorlar. O yüzden mevcut pazarı korumaya çalışıyoruz. İlave olarak o pazarlarda fazla bir e, gelecek görmüyoruz açıkçası. Rusya ve Ukrayna pazarı kapandı. Yani bu sene için bu savaştan dolayı maalesef istediğimiz e, hedeflere ulaşamayacağız. Burası aşikar. E, ama şöyle bir gerçek var. Siz de takip ediyorsunuz. Rusya Türkiye'ye turist kabul edeceğini söyledi. Belki bu bir fırsata da dönüşebilir. E, o açıdan her ne kadar böyle olsa da e, yine de ikame pazarlar oluşturmak zorundayız. Türkiye Cumhuriyetler bizim yeni dönem ikame pazar e, alanlarımız olacak. Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan. E, hatta bildiğiniz gibi Türk Dünyası Kültür Başkenti seçildi Bursa. Şu anda bununla ilgili de e, aktiviteler, etkinlikler devam ediyor. E, Avrupa Birliği kendi sınırları içerisinde nasıl ki paranın çıkmamasını istiyorsa biz de Türk Dünyası olarak bunun başlangıcını e, Asya, e, Türkiye Cumhuriyetlerle yapmayı e, arzu ediyoruz. Bununla ilgili de projeler oluşturmaya başladık. Evet, gastronomi turizmi yeni bir turizm çeşitliliğimiz. Yani bütün dünyada bu öne çıkmaya başladı. Türkiye'de de güzel çalışmalar yapılıyor. Bursa'da da gastronomi turizmine ağırlık verip ulusal festival, festivaller yapacağız. Daha sonra inşallah bu uluslararası boyuta dönüşür. on sekiz ve on dokuz Haziran'da Bursa Gastro Kültür Yolu info programını gerçekleştireceğiz. Burada ahududu tarlaları, tahinli pide, cevizli lokum, fukara keşkülü, Mustafa Kemal Paşa Kasari artisan peynirleri, Gölyazı balık mezatı, siyah incir, Trilye tarihi sokakları, Trilye köylü pazarı, zeytin ve zeytinyağı, pideli kebap ve Bursa'nın tanınmamış lezzetlerini gastronomi turizminde öne çıkartacağız. Gastronomi yolu projemizle birlikte bunu gerçekleştireceğiz. Ee, Bursa ve Güney Marmara'nın yeni turizm rotalarını oluşturuyoruz. Rehberler Odası'yla beraber ortak çalışma yaparak bunu gerçekleştiriyoruz. Çünkü turist yenilik ve farklılık istiyor. Herkese geldiği zaman Yeşil Türbe, Ulu Cami, efendim Uludağ e, demek istemiyoruz. Yenilik yapıp ona göre de talepleri artırmaya gayret ediyoruz. Bu, bu doğrultuda Orhaneli'de rafting, yine B T S O ve Büyükşehir Belediyesi'nin GUHEM Gökmen Uzay Havacılık Merkezi ki bu burası turizm açısından da çok değerli bir e, merkez. Zindan Kapı yeni açılan, Arkeopark ki Arkeopark hakikaten şu anda henüz tanınmıyor. Emin olun iyi bir tanıtımdan sonra e, Göbekli Tepe kıvamında bir e, yer olacak. Dünya çapında da tanınacak. Bununla ilgili de bu sene gerçekleştireceğim, gerçekleştiremeyeceğiz ama ondan sonraki yıllarda Dünya Antropoloji Kongresi'ni burada yapmayı planladık. Bununla ilgili altyapı çalışmalarımız yürüyor.
Ee, Bursa'nın tarihi sokakları, özellikle yürüme mesafesindeki sokaklarda e, yeni rotalar ortaya çıkartıyoruz. İlçelerimizde keşfedilmemiş yerler var. Bütün ilçe belediye e, başkanlıklarına yazılar gönderdik. Cevaplar geliyor. O belgelerde gidip e, kendimiz de gözlem ve deneyim yaşayarak rotalarımıza dahil edeceğiz. Sağlık ve doğa turizmi pandemiden sonra öne çıkmaya başladı. Bursa bir doğa şehri aynı zamanda. Kamp, karavan organizasyonlarının da yoğun olduğu, talep gördüğü bir bölge olacak bölgemiz. Bunları tur programlarına koydurmaya başladık. Bursa ve Yalova'daki fahri konsolosluklarımız aracılığıyla başta Bosna Hersek, Özbekistan, Sri Lanka ve Çin ile ortak projeleri yapmaya başladık. Turizm fakültesi açılması konusunda kamuoyu oluşturuyoruz. Sektör için nitelikli istihdam ve yetişmiş iş gücü çok önemli. Turizm liseleri ve üniversite ile işbirliği içerisinde eğitim ve okul sonrası istihdam projemizi yürütmeye, yürütmeyi sürdüreceğiz. Milli Eğitim Müdürlüğü ile yine Erasmus projesi kapsamında yurt dışına çıkacak turizm alanındaki gençlerimize destek olmaya çalışıyoruz. O ülkelerde zorluklar yaşamasın diye bağlantılı olduğumuz kurumlarla çalışmalar yürütüyoruz. Birinci çalışma dönemimizde turizmde yeni rotalar olarak belirlediğimiz İznik, Trilye, Gölyazı'ya bu dönemde ağırlık vermeye devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi İznik'te Bazilika e, ve benzer çalışmalar e, dünyada da oldukça önem arz ediyor. E, alan Başkanı Mustafa Şahin hocamızın makaleleri Fransa'da e, oldukça değer e, görmüş vaziyette. Birçok ülkeden ayda bir defa e, konuyla ilgili e, uzman bilim adamları geliyorlar. Merak uyandırıyor yani Bazilika. Bazilikanın etrafında bir çalışma yapıyor belediye. Bittikten sonra onu konuşuruz. Bitmeden konuşmayalım. İnanç turizmi segmentinde de Bursa yine çok değerli. Bu konuda da acentalarımıza yeni e, hedefler koyduk. E, yeni dönemde bölgemizi günübirlik ziyaret edilecek nokta olmaktan çıkartıp en az iki gece üç gün konaklamalı bir turizm destinasyonu haline getirmek için uğraşıyoruz. Bunda da başarılı olacağız. Eski algıyı artık yok ediyoruz yavaş yavaş. Eski algı neydi? Sabah gelelim, Bursa'yı turlayalım, akşam dönelim. Bunun fazla şehre bir katkısı olmuyor. Yine tarihi çarşılarımız ve hanlar çok önemli. Bildiğiniz gibi orada da yeniden yapılanma süreci var. Altyapı çalışmaları sürüyor. Turist hakikaten e, kapalı çarşıda zaman geçirmek istiyor. Biz onun için de teşvik ediyoruz. Yani belki A V M e, kültürü biraz e, dejenere olacak ama bize de kızıyorlar. Biz turistin ve halkımızın çarşıda zaman geçirmesi, çarşıdan alışveriş yapması konusunda da böyle kendimize ait bir e, üslubumuz, görüşümüz var.
Bölgemizde tabii UNESCO alanlarımız var. UNESCO alanları yeteri kadar tanınmıyor. Bunları da tur programlarımıza dahil ettik. iki bin bir, e, iki bin yirmi bir sonu itibariyle mevcut seyahat acenta sayımız bölgemizde dört yüz on dört taneydi. Şimdi bu gün geçtikçe artıyor. Fakat her önüne gelene de belge vermiyoruz. Yani turizm bir meslektir, elit bir meslektir. E, kültür için, yani içerisinde kültürü, iletişimi, güzel ilişkileri barındıran, e, kendi örf, adet, geleneğini, göreneğini ihraç etmek için dünyaya açılan bir penceredir turizm. Buraya da, bu oluşumun içerisine de yetkin ve e, sorumluluklarını yerine getiremeyecek arkadaşları maalesef geri çeviriyoruz. E, turizmin lokomotifi olan seyahat acentalarımızın desteklenmesi, mevcut olan sorunların çözülmesi aciliyet teşkil etmektedir. Bakın biz bugün hep olumlu, pozitif yapacaklarımızdan ve yaptıklarımızdan konuştuk. Sorunları pek konuşan bir e, yönetim anlayışına sahip değiliz ama kamudan istediğimiz desteği maalesef göremiyoruz. Stratejik sektör denilen turizm sektörü bugün e, hem bütçesel hem e, diğer değerler olarak ülkeye çok büyük e, artı e, değerler katan bir sektör. Biz e, biraz kamu tarafından açıkçası e, yok sayılacak kadar dışlandık. Bununla ilgili e, sesimizi yükselterek hareket etmek istemiyoruz. Çalışarak kendimizi göstermek istiyoruz. TÜRSAB'a, turizmcilere ihtiyacı var Türkiye'nin. Hak ettiği değeri bulmalı. Bunun için de beklenti içerisindeyiz açıkçası. Ee, başta seyahat acentalarımız olmak üzere turizm sektörüne gerekli kamu desteğinin verilmesi ve halkımızın seyahatlerini mutlak şekilde seyahat acentalarımız aracılığıyla yapmasını öneriyoruz. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Aksi halde mağduriyetler yaşanır. Disiplin kurullarımızda birçok sıkıntılı dosyalar var. Genelde tüketici şikayetleri. Ama acentalarla seyahat etmediklerinden kaynaklanıyor bu. O yüzden halkımızı mutlak şekilde seyahat acentalarımızla birlikte turlarını ve programlarını gerçekleştirmeye çağırıyoruz, davet ediyoruz. Bugün bizlere destek olduğunuz için, yanımızda olduğunuz için, turizmi gündeme taşıdığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.